Minik, tüylü bir kedi olan Pamuk, geceleri gökyüzünü seyretmeyi çok severdi. Parlak ay ona uzak diyarları düşündürür, yıldızlar ise parıltılarıyla onu büyülerdi. Bir gece odasının penceresinden aya bakarken içinden bir ses, "Keşke aya gidebilsem." diye fısıldadı. Tam o sırada yatağının altında gizlenmiş küçük, parıldayan bir kutu gördü. Merakla kutuyu açtığında içinde minik bir uzay gemisi buldu. Gemi, yıldızlarla süslü, parlak düğmelere ve küçük bir direksiyon şimidine sahipti. Pamuk, hiç düşünmeden gemiye atladı ve büyük bir heyecanla düğmeye bastı. Uzay gemisi bir anda odasından fırlayarak gökyüzüne doğru yükseldi. Pamuk, pencereden dışarı baktığında dünya küçülürken yıldızlar daha da büyüyordu. Uzayda kaybolma korkusu onu bir an sardı ama sonra derin bir nefes alarak macerasına devam etmeye karar verdi. Uzay gemisini yönlendirerek Ay'a doğru ilerlerken uzayın sonsuzluğunda kaybolmuş gibi hissetti. Bir süre sonra ayın yüzeyi göründü. Pamuk, gemiyi ayın yumuşak toprağına indirdi ve dışarı çıktı. Ayın yüzeyi dünyadaki hiçbir şeye benzemiyordu. Gri renkli, tozlu bir toprak vardı ve etrafta tek bir ağaç bile yoktu. Ayda zıplarken ve oynarken Pamuk büyük bir peynir dağı gördü. Gözlerine inanamadı. Ayda peynir dağları olduğunu hiç duymamıştı. Hemen peynir dağına doğru koştu ve büyük bir parça koparıp yemeye başladı. Peynir o kadar lezzetliydi ki Pamuk kendini doyasıya yedi. Bir süre ayda gezindikten sonra eve dönmek istedi. Gemisine binip düğmeye bastığında gemi tekrar dünyaya doğru hareket etmeye başladı. Pencereden aşağı baktığında dünyanın ne kadar güzel olduğunu bir kez daha anladı. Eve döndüğünde yatağına atladı ve gözlerini kapadı. Aydaki macerasını hiç unutmayacaktı. Artık biliyordu ki hayal etmek ve cesaret etmek her zaman mümkün.